Ey latif ve rauf olan, her sabrın ve her şükrün sahibi olan Rabbimiz! Kuvvet ve kudret sahibisin. Mübarek günler hürmetine bizleri esirge, bizleri koru, bizleri rızıklandır, bizlere hayır kapılarını aç, kalplerimizi iyilik ve güzelliklerle donat ya ilahi. Ey en yakın olan! Sen bize en yakınsın. Senin yakınlığını hakkıyla kavrayabilmeyi, sürekli sana yönelen Kur'an'da övdüğün kullarından olabilmeyi lütfeyle bizlere Allah'ım. Karanlıktan yarılıp çıkan sabahın Rabbi, bize öyle bir yol göster ki karanlıklarımız aydınlansın. Yarattığı güneş ve aya yolunu çizen Rabbim, bizi sen yarattın, yolumuzu da sen çiz. Aydınlatıp çizdiğin yolda son nefese dek yürüyecek teslimiyet, takva, cesaret ve sevgi ver Allah'ım.